Selam. Bugün Paladins çekiyoruz. Arkamda gördüğünüz gibi PlayStation var. Evet, bugün Paladins çekiyoruz. Şimdi buradan kalkayım. Şöyle. Çünkü on, onda o, o Paladins'e zengin biz. Arkadaşlar şu an, şu an re, reklam yaptık. Fake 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 gülüşüm. Ee, tamam. Arkadaşlar şimdi Paladins'e geldik. Bayağı bir güncelleme geldi onda. Dur bakayım kaç dakika çekebiliyorum. Oo, elli sekiz dakika çekebiliyorum. Hadi yükle. Ben de bari kaçı burada. Kapatın. Kapı kapalı değil değilmiş. Dur kapatıp geliyorum. Sizin için video dur durdurmadım be. Bakın şurada yükleniyor. Şurada da P var şurada. Şurada P burada A, şurada L, burada A, burada D, burada I, burada N, burada Z. Yanlış okumuşum. Ters ters okumuş. P. Dur bunu okuyayım en iyisi. P A U A D. Allah'ım. Acayip korktum. Kapat biraz şey. Te, te, telif yiyeceğiz. Kapatsana hadi, telif yiyeceğiz. İşte bir bilerek PlayStation kapatmıyor müziği. Bilerek bunların hepsi. Kapat. Dur arkadaşlar. Kapatıp geliyorum. Kapat. Gel kapat. Ah. Oy. Oh be. Tamam. Bunda biz parayla bir şey aldık. Bütün karakterleri aç, açma şey. Dur.
Hadi bakalım girelim Paladins. Paladins'e. Bu arada Paladins'e ben çok eskiden oynuyordum. Ona göre ee, ah. Gördüğünüz gibi biz paralı bütün karakterler var. Bakayım kamera nasıl gözüküyor. Tamam, iyi gözüküyor. Aa, şu yeni yeni gelmiş karakter. Evet. Tamam, bu ye yeni gelmiş bir karakter. Bunu seçeyim hemen. Seçtim. Oo baby. Adama bak. Bu arada bu erkek, erkek, erkek mi kız mı belli değil. Paladins'te işi işi gücü yüklemek ya. Paladins'in işi işi gücü yüklenmek. Öyle değil mi? Sence öyle değil mi? Ha, değil mi? Ah tamam. Seç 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 git git tamam. Oo, silahlara bak. Silahlara gel. Güzelmiş. Bu bu birilerini de iyileştirebiliyor herhalde. Baksana can iş işareti var. Güzelmiş herhalde. Herhalde ama iyileştirebiliyor. Ha? Ben ne yaptım? Bu karakter. Hakikaten ne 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 yapacağım? O, o aradan şaka yaptım, yok değil. A, aradan geçtim. Buradan gidebilir miyim? Ah, Betenet Allah. Allah. Allah'ım ya. Şu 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 arayı niye niye koydunuz be? Bari şuradan gideyim, başka ne yapayım? Allah Allah. Ha. Ha, öl. Ha öl öldür. Ha, öl, öl, öl. Ya ama mer mer mermi niye do, do, dolduruyorsun? Si, silah a, at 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 var. Si, silah at be. Niye şey yapıyorsun yani? Niye mermi dolduruyorsun? Silah mı? Silahını at, silahını at. Kaçın. Allah. Hı.
Allah'ım ne oluyor, ne oluyor? Bana da hiç hiç kimse ya yardım etmiyor. O, o kadar güzel skin seçmişim. Daha da yardım etmiyorlar be. Öldü. O da öldü. Ordu geldi, ordu. Bittiniz siz. Orada da şey var. Allah'ım öldürecek beni. Bütün kişilerin cacalarını azaltıyorum. Oh! Uh, uh, uh. Nerede o? Nerede o? Bir anda geldi be. Bu videoda sizin ödünüz patlamış olabilir. Evet. Ata, ata benim gibi ara, aradan düştü be. Allah! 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 Mermi doldurma, silahını at. Silahını at. Aha, öz, özel gücü geldi. Ö, özel özel gücü ne acaba? Aha. Aha. Bu ne? Ne oluyor? Çıl, çıldırmış karakter be. Ha, ö, ölü, o. Ah, ah be. Ay, neyse yine de kazandık. Video kayıtta mı? Kayıttaymış. Evet. Oo, ne? Bakayım ne yazıyor. Her şeyini böyle. Torvald is leading. Hmm. Dur. Ah be, okuyamadım. Sıralamaya çıktım. Bak benim adım yazıyor. Tabii gerçekten abinin adı. Ters yönmüş. Bu arada arkadaşlar niye kamerada Ara Arapça ya yazılar görünüyor? Ne alaka bilmiyorum ama ne yapayım, Arapça yazılar görünüyor yani. Yani Arapça yazılar. Video kaç dakika oldu bakayım. Göremedim, dur böyle. Tamam dokuz dakika.
Şampiyonlara bakalım bir. Bunu bütün karakterler açır. Bir de niye bu kayboldu? Ne buna ne oldu? Ben arkadaşlar dediler ki yakında bu kaldıracak, bunu kaldıracaklarmış. Çünkü bunu hiç kimse beğenmemiş. Iıı demişler yani. Iıı. Tamam. Şimdi o zaman gel dinleyelim abinin arkadaşlarına bakalım. Abinin arkadaşlarında ne var acaba? Kim arkadaşlar? Abinin arkadaşları kim? Ayal Belmadani. Bako. İlyas Kamer. Gdenes. Kiki. Satik. Satik ne? B M G Bilal. Brooklyn Fry. Furkan Murat benim. Em Emre altmış R D G. Furkanlı Pro. Hamza Yiğit Özcan. İshak İshak O Öztürk. Öztürk. İtis Berat. Kebap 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 ne alaka var? Memo Kara. Pekomine. Pekomi. Tiki Blak. Ne Ne Çip Blak. Ömer Ömer Fa. Ömer T. Alu Ed Ebdel Muhammed. Ozal Tok. Rapsısıvay. Remy Powell. Samir El Bahat Bahtani. Semi Dikilat Dikilitas. Tefo Türk. Yusuf. Bunlar varmış. Az arkadaşlar. Özel listeleri takip etmiyor. Abi acaba kim ta takip ediyor? Ayob El Madani'yi takip ediyormuş. Beko takip ediyormuş. B M G Bilal'i takip ediyormuş. Brokoli Efra ve da şey takip ediyormuş. B Ben takip ediyormuş. Ev Emir Demir takip ediyormuş. Emre Erdoğan takip ediyormuş. Enes takip ediyormuş. Esat Band takip ediyormuş. Fırkılı Pro da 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 yani takip ediyormuş. Hamza İtalyan'ı takip ediyormuş. İshak Ostruk'u da takip ediyormuş. X Berat'ı takip ediyormuş. Kedi Enes'i takip ediyormuş. Kebap'ı da, da takip ediyormuş. Kiki'yi takip ediyormuş. M M M M M K Kara Kara'yı e, da takip ediyormuş. Makami'ni ta takip ediyormuş. Necip Teplak takip ediyormuş. Ömer Ömer Faruk'u takip takip ediyormuş. Ö Ömer T'yi takip ediyormuş. Allah Abdullah Muhammed'i takip ediyormuş. Ozal Tuk takip ediyormuş. Rab Yok bu bu bi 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 bitmeyecek. Bu hayatta bitmeyecek. Önce şu an oynan oynanlar. Şu an oyun oynayanlar kim? Bulmuş. Beka oynamıyor ki be. Ya bu, bu doğru. Ayop Elmadani doğruymuş. Enes doğruymuş. İllas Kamer doğruymuş. Tamam. O zaman ne yapalım? Tabii ki de bir video bir bitirelim kardeşim ya. Umarım videomu beğenmişsiniz. Bak şurada abone olun. Şurada like. Like. Bye bye. Video kaç dakika oldu bakayım. Göremedim bir böyle. Tam dokuz dakika. Şampiyonlar bakalım bir. Bunu bütün karakterler açır. Bir de niye bu kayboldu? Niye buna ne oldu? Arkadaşlar dediler ki yakında bu kaldıracak, bunu kaldıracaklarmış. Çünkü bunu hiç kimse beğenmemiş. Iıı demişler yani. Iıı. Tamam. Şimdi o zaman gel dinleyelim abinin arkadaşlarına bakalım. Abinin arkadaşlarında ne var acaba?
Arkadaşlar. O benim arkadaşlar kim? Ayal Belmadani. Beko. İlyas Kamer. Gdenes. Kiki. Satik. Satik ne? B M G Bilal. Brooklyn Fry. Furkan Berat benim. Em Emre altmış R D G. Furkanlı Pro. Hamza Yiğit Özcan. İshak İshak O Öztürk. Öztürk. İtis Berat. Kebap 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 ne alaka var? Memo Kara. Pekomine. Pekomi. Tiki Blak. Ne Ne Çip Blak. Ömer Ömer Fa Ömer T. Alu Ed Ebdel Muhammed. Ozal Tok. Rapsısıvay. Remy Powell. Samir El Bahdani. Semi Dikilat Dikilitas. Tefo Türk. Yusuf. Bunlar varmış. Az arkadaşlar. Özel listeleri takip etmeyi. Abi acaba kim ta takip ediyor? Ayob El Madani takip ediyormuş. Beko takip ediyormuş. B M G Bilal'i takip ediyormuş. Brokoli Efra ve da şey takip ediyormuş. B ben takip ediyormuş. Ev, Emir Demir takip ediyormuş. Emre Erdoğan takip ediyormuş. Enes takip ediyormuş. Esat Band takip ediyormuş. Fırkılı Pro da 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 yani takip ediyormuş. Hamza İtalyan'ı takip ediyormuş. İshak Ostruk'u da takip ediyormuş. İsberat'ı takip ediyormuş. Kıda Enes'i takip ediyormuş. Kebap'ı da, da takip ediyormuş. Kiki'yi takip ediyormuş. M M M M M Karaya Karaya e, da takip ediyormuş. Makimini ta takip ediyormuş. Necip Teplak takip ediyormuş. Ömer Ömer Faruk'u takip takip ediyormuş. Ö Ömer T'yi takip ediyormuş. Allah Abdullah Muhammed'i takip ediyormuş. Ozal Tuk takip ediyormuş. Rab Yok bu bu bi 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 bitmeyecek. Bu hayatta bitmeyecek. Önce şu an oynan oynanlar. Şu an oyun oynayanlar kim? Bulmuş. Beka oynamıyor ki be. Ya bu, bu doğru. Ayop Elmadani doğruymuş. Enes doğruymuş. İllas Gamer doğruymuş. Tamam. O zaman ne yapalım? Tabii ki de bir video bir bitirelim kardeşim ya. Umarım videomu beğenmişsiniz. Bak şurada abone olun. Şurada like. Like. Bye bye.